Selam dostlarım, Crypto Ertan kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir proje incelemesi yapacağız. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi düşüncelerimdir. Evet arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz projenin adını görüyorsunuz. Bitcoin E T F projesi. Arkadaşlar, projemizin ana sayfası bu şekilde. Açıklamalar kısmında ben alım linklerini vesaire bırakacağım dostlar. Detaylı linkler için açıklamalar kısmına ulaşabileceksiniz. Öncelikle sayfamızı Türkçe dilde çevirelim arkadaşlar. Bitcoin E T F tokeni. Bitcoin E T F'leri onaylandıkça sahiplerini ödüllendiren tek token demişler arkadaşlar. Burada beyaz kağıt bölümü var ve denetim sertifikası bölümü var. Buraları tıkladığımız zaman sizler görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da güncel haberlere ulaşabilirsiniz. Bitcoin E T F tokeni nedir demiş dostlarım. Bir token için yeni Bitcoin E T F'leri. Burada arkadaşlar, e, detaylarını anlatmışlar. Bitcoin E T F gelişmelerinden de bahsetmişler. Bunları da zaten görebilirsiniz. Ön satışta Bitcoin E T F satın al. Ben zaten satın almayı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kripto veya kart kullanımı olarak burada söylemişler. Ön satışta satın al olarak da bildirmişler arkadaşlar. Burada zaten detaylar var. Aşağı doğru indiğimiz zaman da yol haritası bölümünü görebilirsiniz. Ön satış, lansman öncesi pazarlaması, e, yakma vergisi ve yüzde yirmi beş token yakımı olacak arkadaşlar. Bu da zaman içinde olacakmış. En aşağı indiğimiz zaman da yüz milyon dolarlık hacim, E T F onaylı ilk E T F onayını aldıklarını ve E T F lansmanını E T F bir milyar dolar varlıkları olduğunu ve arkadaşlar Bitcoin'de yüz bin dolar ödüllü yüz bin dolar ödül vereceklerini vesaire bizlere ver, vermişler. En aşağı indiğimiz zaman da sıkça sorulan soruların üstüne bir kez tıkladığımız zaman bizlere amaçlarını, staking'in önemini, tokenomiği nedir? Bakın tokenomiği burada arzını görebiliyorsunuz. Satış öncesi yüzde kırkı, bahis yüzde yirmi beşi, yakma yüzde yirmi beş, likidite yüzde on arkadaşlar. Ön satış fiyatı da bu şekilde ilk piyasa değerinde görebilirsiniz. B T C F T bir Bitcoin E T F'si mi? Burada da bundan bahsetmişler. Ekiple nasıl iletişime geçerim dediği zaman arkadaşlar linklerini bio'da olduklarını bizlere bildirmişler. En aşağı bölümde de Twitter ve Telegram görebiliyoruz arkadaşlar. Bu tıkladığımız zaman Telegram görebiliyoruz. Buraya tıkladığımız zaman da Twitter hesapları açılmış oluyor bu şekilde. Sizlere göstermiş olalım arkadaşlar. Tekrardan üste geldiğimiz zaman bakın burada bizlere aslında bir nebze de bildirmişler. sıfır bir yani bir günü arkadaşlar on dokuz saat ve otuz dokuz dakika olarak burada gösteriyor. Şimdi arkadaşlar buradan seçimimizi yapıyoruz. Ethereum, U S D T veya kart bölümünden seçiyoruz arkadaşlar. Sallıyorum. E, Ethereum'u seçtik. Sonra cüzdan bağla diyeceğim arkadaşlar. Bakın, e, MetaMask veya işte cüzdan bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Ben tıkladığım zaman burada gördüğünüz gibi cüzdanım açıldı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girişimi sağlıyorum.
Ve arkadaşlar bakın bağlan dedim, bağlan dedim ve otomatik bir şekilde bağlandım. Artık buradan ben basit bir şekilde alım yapabilirim. U S D T öde diyerek arkadaşlar mesela buraya yüz U S D T yazdığım zaman arkadaşlar bakın bana karşılık olarak bu şekilde E, E T F tokenleri veriyorlar arkadaşlar. E, işlem için yeterli Ethereum yok diyor. Yani e, fee içinde arkadaşlar belli bir tutarda e, fee ücreti Ethereum yatıracaksınız ve cüzdan ağınızı Ethereum'a çevireceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonra e, şimdi satın al dediğiniz zaman alabilirsiniz arkadaşlar, görebilirsiniz. E, burada arkadaşlar şunu satın alma bölümünden B N B de alabiliyorsunuz. Matic bölümüne de alıyorsunuz. Yani ağları siz kendinize seçebiliyorsunuz. Şimdi Ethereum'u da göstereyim arkadaşlar. Mesela sıfır nokta bir Ethereum karşılığında bu kadar veriyor arkadaşlar. E, tabii ki gaz fee ücretini de kesinlikle kaçırmayın. E, bunları yaptıktan sonra arkadaşlar Bitcoin E T F sahip olabiliyorsunuz. Şimdi beyaz kağıdını sizlere, e, ufak bir göstereyim arkadaşlar. Aşağı indiğimiz zaman content bölümü, yani konular bölümü görebilirsiniz. En aşağı indiğimiz zaman burada kalan konular bölümünü görebiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimiz zaman Bitcoin E T F Rush bölümünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Presale bölümü görebilirsiniz. Yani Presale'de ne yaptıklarını, staking bölümünü okuyabilirsiniz. Staking gerçekten çok önemli olduğunu bizlere bildirmişler. Tokenomic bölümünü zaten sizlere göstermişim. Tekrardan burada yazıyor arkadaşlar. Roadmap bölümünde de arkadaşlar e, nasıl ilerleyeceklerini vesaire vermişler. Burada da geri kalan bölümleri aslında ana sayfada olan birçok şey arkadaşlar beyaz kağıda da geçirmişler. Onu burada görmüş oluyoruz bu şekilde. Dostlarım, E, tokeni dediğim gibi almak isterseniz açıklama kısmına ben link bırakacağım. Oradan alımlarınızı yapabilirsiniz dostlarım. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve tavsiyesi kesinlikle içermemektedir. Bunu tekrardan altını çizerek söylüyorum. E, tamamen kendi görüşlerim ve kendi düşüncelerim olduğunu da sizlere bildiriyorum arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. E, alım yapmak isterseniz dediğim gibi açıklama kısmını kontrol etmeniz yeterli olacaktır dostlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. E, farklı bir videoda görüşmek üzere.